Veremez miyim? Zaten diğer Barış'a ben savcılığa verdiğimde kağıtlarımı gösterdim. Şikayet ettiğime dair. Elinize kağıt geldi mi anlarsınız. Ben uğraşmayacağım artık sizinle. Ben psikolojimi bozmak zorunda değilim. Ben her gün burada ağlamak, ben her gün burada uykusuz kalmak zorunda değilim sizin yüzünüzden. O sapık sapık insanların mesajlarına, böyle mesajlarına zorunlu değilim ben görmeye yani. Sizin yüzünüzden. Hiçbir kadın zorunlu değil. Hiçbir kadın hak etmiyor. Herkesin kendi hayatı. Ben olmamama rağmen ben kanıtlıyorum ve hesabımı tehlikeye atıp kanıtlıyorum ben bunu. Canlı yayında gösteriyorum o kızı kim olduğunu, gerçek yüzünü, gerçek videoyu gösteriyorum. Engelliyorum, kalıcı ban yiyorum. O yüzden buradan yayın açıyorum. Hala aynı şeyi yazıyorsanız artık gerçekten de iş çığırından çıktı. Yani daha da ilerliyor. Kanıtlamama rağmen hala aynı boksunuz. Kusura bakmayın. O zaman görüşürüz. Evet, bir dakika bir şey söyleyeceğim. Eğer bu durumu başka bir kız yaşamış olsaydı, başka bir fenomen yaşamış olsaydı daha doğrusu, ben değil de başka bir fenomen, bir fenomene dahi mesela böyle bir tane kötü laf bile kullansalar direkt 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 savunmaya geçiyorsunuz ve direkt hakkını arıyorsunuz. Ama konu ben olunca yani gerçekten yazıklar olsun. Konu ben olunca işte ama hak etmiyorum yani ben bunu. Başkası olsa neler yapardınız ama yani hak etmiyorum.